Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Onur Külekci. Kırklareli Üniversitesi Vize Meslek Yüksekokulu Sosyal Hizmet ve Danışmanlık Bölümü Sosyal Hizmetler Programı'nda öğretim görevlisi olarak görev yapmaktayım. Toplumda arkadaşlar sosyal hizmetlere duyulan ihtiyacın günden güne arttığı artık bilinen bir gerçektir. Dezavantajlı birey ve grupların sayısının arttığı ve bu dezavantajlı birey ve gruplara profesyonel bir mesleki müdahalenin zaruri hale geldiğini söyleyebiliriz. Bununla birlikte eğer bu alanı tercih ederseniz, eğitiminizi bu alanda yaparsanız istihdam edilme ihtimalinizin yüksek olacağını söyleyebilirim. Sizleri vizede arkadaşlar genç ve dinamik bir akademik kadro bekliyor olacak. Kırklareli ilinin Vize ilçesi bulunduğu konum itibariyle gerek İstanbul'a gerek Tekirdağ'a yakın bir konumdadır. Ayrıca arkadaşlar bu programdan mezun olduktan sonra sosyoloji ve sosyal hizmet bölümüne dikey geçiş sınavı ile geçiş yapıp burada eğitiminizi 4 yıla tamamlayabilirsiniz. Eğer Kırklareli Üniversitesi Vize Meslek Yüksekokulu'nu tercih ederseniz arkadaşlar sizleri burada güzel bir eğitim hayatı bekliyor olacak. Hepinize saygı, selam ve teşekkürlerimi iletiyorum. Görüşmek üzere.